Biraz daha göreyim.
Ya prenses ya.
Sesim geliyor mu?
Aha ne kadar güzel.
Ya siz var ya bu kadar filmci olamazsınız ya. Harbi diyorum ya. Evin en filmci çifti.
Bugün önemli bir şey. Ne haber prenses?
Benim haberim yoktu. Ben dedim ki.
Anlaşmışsınız yani.
Ne haber prenses? Arkadaşlar müsaade ederseniz ben bir günaydın diyebilir miyim? Sağ olun.
Şu an ayıp oluyor aynen.
Evet. Günaydın prenses.
Günaydın hayatım. Ben e, gelirken buraya dedim e, taç taktım ve dedim eyeliner çektim.
Abi Evet sen e, taç takınca benim de burada bir tacım vardı. Ben de onu takayım dedim. Ama bu güller sana değil.
Ben evet boşuna sevindim ya.
Duydun mu?
Hemen söyledi.
Kız tam böyle şak şak aa falan.
Bu güller sana değil ama.
Bu sana değil.
Sesin çıksın biraz.
Duyabiliyor musunuz? Sibel'cim ben buradayım ya, o muhabbeti birazdan yaparsın. Bu güller sana gelmedi.
Tamam biliyorum.
Çağrı Neredesin?
söyledi Çağrı.
Biraz aşağıya in canım.
Efendim?
Çok yüksektesin, in.
Dinliyoruz.
Gerek yok.
Kimden?
Nerede olduğumu biliyorsunuz zaten.
İn, in.
Kral tek kişi.
Kral tek kişi.
Bu da e, benim prensesim demek isterdim ama kraliçem.
Güller kimin?
Gülleri bana yollamışlar.
Vay.
Ve e, tam yirmi üç tane var arkadaşlar.
Saydın mı lan?
Saydım ya.
Ya bak işte
Böyle gelmiş işte.
Yok hayır, onun olayı
Çok güzeller.
Teşekkür ederim ama sen daha güzelsin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim çiçeğim benim.
Bir tane daha.
Gel gel yaptım.
Canselim.
Ah kendime bakmaktan gözümü alamadım.
Beni görmüyor musun şu anda?
Kendime bakıyorum.
Ne oluyor orada? İnşaat mı var ya?
Ya da topuklu ayakkabıyla koşmaya çalışan biri, aynen. Topuklu Koşmaya çalışıyor.
Elif geldi ya.
İnşaat var.
Çiçeğim hoş geldin.
Takım elbisen çok yakışmış.
Teşekkür ederim. Hatırladın mı bu gömleği?
Evet, ben hediye almıştım sana o gömleği.
Evet, biraz anıları depreştirelim dedik.
Ya çok tatlı. Çok yakışıklı.
Bunu kısa saçlıyken giymiştim. En son...
Bu elbisemi hatırladın mı?
Hatırladım. Zaten hiçbir elbiseni unutmuyorum senin.
Ben bu elbiseyi çok seviyorum.
Zaten bir bebek mavisi var, bir mor var, bir de siyah giydiğim var. Onlara bayılıyorum yani.
Evet.
Ama en çok ee, siyah seviyorum ben.
Siyah.
Bir de e, Aynen, bir de şey vardı.
şey deri gibi olan değil mi? kırmızı Rujla.
E, kırmızı odada e, küsmüştük yani. Ben seni bırakmıştım falan. Orada bir pembe giymiştim.
Senin Allah Allah.
Saten.
Aynen. Çok nadir olduğu için hatırlanır o yüzden.
Yani aşk o sateni bir daha giyemem.
Ben
Çünkü özeldi o.
Aynen. Onu bir daha giyer misin ya?
Kaçırdım Maalesef.
Onu bir e, normalken giy de şey olsun. Onun, e,
Onu mu çok seviyormuş?
Ya elbiseye iltifat edemediği için içine kalmış çocuğun ama ya.
Ama, Evet onun tadını alamadım yani.
Gülüm ne oldu? Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Oğlum böyle daha çok Amy Winehouse'a benziyor.
Oğlum değil mi? Dövmeleri daha belli oldu.
Direkt Amy Winehouse'a benziyor.
Sen hep böyle geç mi kalacaksın ya?
Hazırlanamadım o yüzden.
Amin.
Tamam, bana, bana, bana da geç kalma da aman diyeyim.
Hazırlanamadım o yüzden.
Evet, cevap vermedi belirsiz. Biraz.
Sen, sen hazırlanamadın ama bile konuşmaya hazırlamış.
Hayatım çok güzel olmuşsun ama.
Teşekkür ederim. Saçlarımı ördüm. Bak.
Aynen senin gibi
Hoşuma gitti. Çok çok ciciş olmuş. Çok tatlı olmuş.
Teşekkür ederim. Sana da siyah çok yakışmış.
Biliyorum.
Günaydın.
Şey-
Ayakkabı vurdu aşkım.
Onlar ne?
Bunlar Big Boy'muş öyle diyorlar. Not yazmışlar. Hediye göndermişler.
Birini bana ver.
Tamam ikisini de vereyim çiçeğim. Yani niye bir tanesi ki?
Saçıma fön çekemedim ya.
Ya kaslı bir şey istersen bununla konuşursun. Böyle Süpermen...
Sana diyorum.
Efendim?
Saçıma fön çekemedim.
Yo gayet de güzel olmuş. Bu arada kolyen de yakışmış. Tekrardan takmışsın kolyeni.
Bir şey söyleyeyim mi? Unutuyordum. Son anda gittim çıktım aldım.
Sıkıntı yok çiçeğim, sen her halinde güzelsin. Bir de bana diyorsun ki yok kırmızı elbise beni şişko gösteriyor falan diyorsun.
Pembe elbise aldım dedim. Bir tane de siyah almıştım. Dün siyah giyince bugün siyah giymek istemedim ama bu da beni kilolu gösterdi.
Sen hiç kilolu falan değilsin, böyle şeylere takılma.
Hayır.
Neyse boş ver. Tek hayır, hayır.
Herkes bana kilo almışsın diyor ve psikolojim bozuldu artık.
Tek derdimiz Tamam tek derdimiz bu olsun vallahi.
Biz bugün e, Elif'le gelmeden önce bir alışveriş yapalım dedik.
Tamam.
Ve ben ne yedim söyle.
Ee, ve Elif salata yedi. Psikolojisi bozulmuş ama tabii salatadan önce önce iki tane brownie yedi.
Ama şu kadarlardı.
Vay be. Olsun hayatım, can boğazdan gelir.
Ama bu kadardı.
Kalorisi daha büyük tabii ki boyutundan ama.
Ama bu kadardı.
Yok yok bir şey olmaz. Sen canın ne?
Ben şişkoların en zayıfıyım. Bütün şişkolar benim gibi olsun.
Ya.
Aynen öyle çiçeğim benim. Güzelim benim. Seni çok seviyorum, öpüyorum.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Sen nasılsın?
İyi. Yani hazin son buysa varım. Ne haber Ahmet kanka?
Günaydın Yaren, ne haber?
Ahmet kankam nasıl?
İyi kanka, ne haber? Nasıl gidiyor?
İyi kanka, senden ne?
İyi ya, kendime geldim. Dün biraz kötüydüm de.
Bugün iyisin inşallah.
İyiyim,
Günaydın Mesut.
Uyuyup uyandın kendine geldin değil mi?
Aynen uyudum uyandım biraz.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen?
Ben de iyiyim sağ ol. Enerjin güzel ya, gördüm.
Bugün öyle evet.
Her zaman.
Evet. Arada arada olmadığı oluyor.
Efendim?
Arada enerjinin düşük olduğu zamanlar oluyor.
Neyse ki yükselten faktörler var.
Oo, iyi o zaman.
Ne o faktörler?
Mesela- Mesela-
Ne o faktörler?
Şişmanım işte.
Ee, kapan
Hayır o faktörler ne ya? Oğlum söyleyip öyle git bari.
Değilsin.
Anla işte.
Tuğba.
Değilsin. Değilsin.
O zaman yana Tuğba'yı alalım hemen.
Sen şişman değilsin.
Ya
Hayda. Hayda.
Birazcık tombik.
Hayır.
Şeyden diyor ki biraz toplusun.
Yok yanında Tuğba alacaktı.
Ne diyormuş?